Tam bir yıl önce Ares Özdemir öldü. TikTok sosyal medya ayağa kalktı. Bundan 3 gün önce Enes Alp öldü. TikTok sosyal medya ayağa kalktı. Bundan 3 gün önce 3 tane şehit verdik. TikTok sosyal medya hiçbiriniz paylaşmadınız. O askerler sizin için öldü. Benim için öldü. Türkiye Cumhuriyeti için öldü. Ama biriniz kalkıp onu paylaşmadı. Türk halkı olarak bu musunuz siz? Bir tane sosyal fenomeni öldü diye herkes yas tuttu. Herkes paylaştı. Ama 3 gün önce 3 tane şehit verdik. Ne için? Senin işe yaramayan kabiliyetin için. Senin şerefini korumak için. Sana sahip çıkmak için dağlarda kendi canını verdi benim askerim. Biriniz onu paylaştı mı? Paylaşmadı. Ama bir tane TikTok fenomeni olsa hepiniz paylaşırsınız. Ayıp be, ayıp be. Türkiye gibi böyle, yani böyle olmaz olsun böyle insanlar. 3 gün önce ya, koskocaman 3 gün önce 3 tane delikanlı verdik biz. Ama buna gelince bir paylaşım yok, bir şey yok. Niye? Niye onlar sizin için öldü mü diye böyle? Biraz aklınızı kullanın. Eğer o öldüyse onu da paylaşmayın demiyorum. Ama öncelikle senin vatanını koruyanı, seni koruyanı paylaşacaksın. Bitti o kadar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Zaten doğruları konuşunca size bir şeyler oluyor. Yani nasıl size diyeyim? Irkçı gibi davranıyorsunuz. Ben doğruları konuşunca. Her zaman da konuşurum. Ne ezilmekten korkarım, ne de başka bir şeyden korkarım. Her zaman doğrudan yanayım. Her zaman da doğruları konuşacağım. Siz gibi insanlar olmaz olsun. Başka da bir şey demiyorum.